Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Baki. Bugün yanımda İbo var. İbo el salla. <laughs> Bugün arkadaşlar İbo'nun cezasını ödediği bu motorunu çıkartmaya gidiyoruz. En son bildiğiniz üzere e, motoru bağlanmıştı. Onun videosunu da sağ yukarıdan izleyebilirsiniz. Koyacağım kartlara. Onun motorunu çıkartmaya gidiyoruz şimdi. Bakalım. Dönüşte bir ceza daha yeriz. <laughs> Devlete çalışıyoruz nasıl olsa. Öyle arkadaşlar yani. Oğlum şu trafiğe bir bak ya. Şu ne ya? Bu trafik ne İbo ya?
Amına koy.
Düşüncelerin ne İbo? Motorun çıkıyor.
Ee, yo.
Mutlu musun? İyi.
Bozuk motoru çıkartıyoruz kanka.
<laughs> Çalışmazsa bir de. <laughs> Arkadaşlar motorun bile statörü bozuk. Arkadan birisi geliyor sandım. Motorun bile statörü bozuk. İnşallah çalıştırıp getireceğiz buraya kadar.
Bir daha yakalanmıyor.
Ben de onu diyordum tam. Girerken bir daha yakalanacağız. Devlete çalışıyoruz nasıl olsa diye. Oğlum umarım ses kaydı alıyordur şu mikrofon ya. Duruyor mu? Heh, duruyor. Evet arkadaşlar, inşallah sesim gitmiyordur. Adam akıllı alıyordur şu kaydı. Evet, güzelce motorunu çıkartalım. Gazlayacağız böyle. Ben de inşallah motoru satarsam bir değiştirmeyi düşünüyorum. Yakın zamanda hani bunun iki yüz elli ile falan filan, hani oraya daha karar vermedim. Hayırlısı. Neyse arkadaşlar, bir kanala abone olup videoya like atarsanız çok destek olmuş olursunuz. Gerçekten çok sevinirim. Çünkü o kadar emek veriyorum. Abone olursanız mutlu olurum. Otoparka para vermek istemiyorsan çalalım motoru. <laughs> Zıpla kardeş, tamam mı?
Kapıdakiler de yok.
Anahtar sende mi motorun?
Yok.
Nerede?
Onlar da.
Keşke yedek anahtar olsaydı motorunun. Ne yapardın? Çekicinin üstünde ya.
He.
Çekici atlardın. Giderken anahtarı aç, motoru sal geriye doğru. <laughs> Şey sahnesi böyle. Film sahnesi gibi. <laughs> Şu an canlandı gözünde değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, motor aldığımız sırada görüşürüz. Hoşça kalın.
Nerede benim yakışıklı?
Aa, motorlar var.
Benim motor.
Burada bir yerden bunu in bakayım. Abi kimse var mı içeride? Senin motor orada lan. Ha, gördüm gördüm. Tam orada bak. Kanatını gördün mü arkasını?
He he gördüm.
<laughs>
Orada diyorum orada yok. Abi kimse var mı?
Alo. <laughs> Abi bir açar mısınız ya? <laughs> Bunun motoru da burada.
Bir çalıştırmayı dene. İlerle bakayım, bir daha vurdurak. Birazcık ilerlesene. Girmiyor buraya. Saldım. Geç geç geç, bas. Bas bas. <laughs> Motor çalışmıyor arkadaşlar. Çalışmıyor mu? Nane yemiş.
Neyse lambası yaptı.
Ne?
Neyse lambası yaptı.
Neyse. Dümdüz git de yavaş yavaş gidelim. İttireceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Biraz bacak kası yapıyorum. İbo! <laughs> Ne yapıyorsun lan? Top speed deneyek. Top speed. Sola gel. Birazcık sola gel. <laughs> Tipe bak. Lan. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Kardeş. N S iki yüz farkı inan. <laughs> Bir yapıştırak ya. Top speed deneyek ya, yapıştır ya. Ananı sikeyim, ışık var. Çok. <laughs> <laughs> Oğlum ışıklarda hiç durmasaydık ya. Dur lan. Düz dur. Düz dur. <laughs> Harekete bak yaprağım, bir düz gitti. Dur dur. Yavaş. Oturdu. <laughs> Oo, makas atıyor birisi. Çubuk kaldırım taşları. İbo Baba'nın sert bakışları. <laughs> Arkadaş. Duruşu yeter ya. Gerek yok gitmesine. Saldım. Tutun lan. <laughs> Geç geç. Dur bekle. Tamamdır. Şu çektiğimiz çileye bak ya. Safi çimento. <laughs>
Abi ki ben kafana.
Arkadaşlar Red Bull'dan sponsorluk gelir mi? F on altıda ittiririm bu arada. Vurdursana bir. Vurdursana. Vurdur vurdur. üçe at ama üçe at. üçe dörde falan at. üçe at vitesi. Bırakayım mı? Normal. Dur bekle bir. Allah kahretmesin. Yak. üçe at dedim ya sana kral.
Ya siktir et ya.
La vurdur bir deneyek deneyek.
Çalışmıyor ki.
Olsun şimdi şarj olmuştur statör. üçte değil mi? Tamam. Şimdi üstüne oturman lazımdı. He? Tamam sağa geç. Bıraktım. Git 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 git. Geldim. Geldim kardeşim geldim. Oğlum ne oluyor ya? Kamyon taciz etti bildiğin.
Nefes alamıyorum amına koyayım.
Duman falan atıyor ya, Allah Allah. Sokacağım ya. Yol da vermiyor. La akü bitmesin, kapat kontağı.
Saldım kardeş. Bekle, geldim geldim. Geldim. Tekere çek, tekere çek. <laughs> Çek, yapıştır. Bayır yukarı asılayım biraz. Allah'ım ya. Geldik sonunda. Şeytan diyor, sat şunu al. <laughs> Ya R yüz yirmi beş mi alsak ki bu?
Alsak mı lan? <laughs>
<laughs>
Oğlum büyük bir M N C kuralını yapıştırmışlar bunu buraya.
Yok da içeriden.
İçeride değil. Yapıştırmış. Ya kim arıyor ya? Alo.
Ay ay. Neyse arkadaşlar işte. Öyle. Bakalım, bırakıyoruz motoru. Bu videoluk bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.